Merhaba, 31. hafta, 12-14 Mart 2022 Spor Toto Bülteni'ndeki, Türkiye, İngiltere, İspanya, Almanya ve İtalya liglerinden 15 karşılaşmanın analizi ile yeniden karşınızdayız. Yorum ve beğenileriniz, yorumsuz yayınlarımızı geliştirmemize katkı sağlayacaktır. Abone olarak zamanında videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. Bültendeki birinci karşılaşma saati Cumartesi 13.30, karşılaşma Hatay ile Karagümrük arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, beraberlik, Karagümrük galibiyeti, Hatay galibiyeti, beraberlik, beraberlik ile sonuçlandı. Hatay bir sonraki maçını deplasmanda Beşiktaş ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Gaziantep beraberliği, evinde Malatya galibiyeti, deplasmanda Fenerbahçe mağlubiyeti, evinde Göztepe galibiyeti, deplasmanda Kayseri mağlubiyeti ile geçti. Karagümrük ise bir sonraki maçta evinde Kayseri karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Altay beraberliği, deplasmanda Başakşehir galibiyeti, evinde Sivas galibiyeti, deplasmanda Antalya mağlubiyeti, evinde Malatya galibiyeti aldı. Hatay evinde 8 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet, toplamda 13 galibiyet, 4 beraberlik, 11 mağlubiyet, Karagümrük deplasmanda 5 galibiyet, 2 beraberlik, 7 mağlubiyet, toplamda 11 galibiyet, 7 beraberlik, 10 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %41 Hatay, %20 beraberlik, %39 Karagümrük galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %56 Hatay, %15 beraberlik, %30 Karagümrük galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,83 Hatay, 3,05 beraberlik, 3,00 Karagümrük galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %45 Hatay galibiyeti, %27 beraberlik, %28 Karagümrük galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Hatay 1,7, Karagümrük 1,3 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Hatay galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki ikinci karşılaşma saati Cumartesi 16, karşılaşma Altay ile Malatya arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Malatya galibiyeti, Malatya galibiyeti, beraberlik, Altay galibiyeti, Altay galibiyeti ile sonuçlandı. Altay bir sonraki maçını deplasmanda Sivas ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Karagümrük beraberliği, evinde Gaziantep galibiyeti, deplasmanda Beşiktaş mağlubiyeti, evinde Rize beraberliği, deplasmanda Göztepe galibiyeti ile geçti. Malatya ise bir sonraki maçta evinde Kasımpaşa karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Adana Demir galibiyeti, deplasmanda Hatay mağlubiyeti, deplasmanda Gaziantep beraberliği, evinde Antalya mağlubiyeti, deplasmanda Sivas mağlubiyeti aldı.
Altay evinde 4 galibiyet, 3 beraberlik, 7 mağlubiyet, toplamda 7 galibiyet, 6 beraberlik, 16 mağlubiyet, Malatya deplasmanda 2 galibiyet, 2 beraberlik, 10 mağlubiyet, toplamda 5 galibiyet, 5 beraberlik, 18 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %44 Altay, %19 beraberlik, %37 Malatya galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %50 Altay, %18 beraberlik, %32 Malatya galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,77 Altay, 3,00 beraberlik, 3,25 Malatya galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %47 Altay galibiyeti, %28 beraberlik, %26 Malatya galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Altay 1,3, Malatya 1,0 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Altay galibiyeti ya da beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 3. karşılaşma saati Cumartesi 16, karşılaşma Kasımpaşa ile Rize arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Rize galibiyeti, beraberlik, Kasımpaşa galibiyeti, Kasımpaşa galibiyeti, Kasımpaşa galibiyeti ile sonuçlandı. Kasımpaşa bir sonraki maçını deplasmanda Malatya ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Göztepe galibiyeti, evinde Fenerbahçe mağlubiyeti, deplasmanda Konya beraberliği, evinde Alanya beraberliği, deplasmanda Trabzon mağlubiyeti ile geçti. Rize ise bir sonraki maçta evinde Trabzon karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Giresun mağlubiyeti, deplasmanda Galatasaray mağlubiyeti, evinde Başakşehir mağlubiyeti, deplasmanda Altay beraberliği, evinde Adana Demir mağlubiyeti aldı. Kasımpaşa evinde 5 galibiyet, 4 beraberlik, 5 mağlubiyet, toplamda 8 galibiyet, 8 beraberlik, 12 mağlubiyet, Rize deplasmanda 0 galibiyet, 3 beraberlik, 10 mağlubiyet, toplamda 6 galibiyet, 5 beraberlik, 17 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %45 Kasımpaşa, %23 beraberlik, %32 Rize galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %56 Kasımpaşa, %26 beraberlik, %19 Rize galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,66 Kasımpaşa, 3,15 beraberlik, 3,50 Rize galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %50 Kasımpaşa galibiyeti, %26 beraberlik, %24 Rize galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Kasımpaşa 1,7, Rize 1,1 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Kasımpaşa galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir.
Bültendeki dördüncü karşılaşma saati Cumartesi 19, karşılaşma Trabzon ile Göztepe arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Trabzon galibiyeti, beraberlik, Trabzon galibiyeti, Trabzon galibiyeti, Göztepe galibiyeti ile sonuçlandı. Trabzon bir sonraki maçını deplasmanda RZ ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Fenerbahçe beraberliği, evinde Kayseri galibiyeti, deplasmanda Alanya galibiyeti, evinde Konya galibiyeti, evinde Kasımpaşa galibiyeti ile geçti. Göztepe ise bir sonraki maçta evinde Alanya karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Kasımpaşa mağlubiyeti, deplasmanda Giresun mağlubiyeti, evinde Galatasaray mağlubiyeti, deplasmanda Hatay mağlubiyeti, evinde Altay mağlubiyeti aldı. Trabzon evinde 10 galibiyet, 4 beraberlik, 0 mağlubiyet, toplamda 20 galibiyet, 7 beraberlik, 1 mağlubiyet, Göztepe deplasmanda 3 galibiyet, 4 beraberlik, 6 mağlubiyet, toplamda 7 galibiyet, 6 beraberlik, 15 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %63 Trabzon, %23 beraberlik, %14 Göztepe galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %59 Trabzon, %30 beraberlik, %11 Göztepe galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,45 Trabzon, 3,35 beraberlik, 4,60 Göztepe galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %57 Trabzon galibiyeti, %25 beraberlik, %18 Göztepe galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Trabzon 1,7, Göztepe 1,0 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Trabzon galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 5. karşılaşma saati Pazar 13.30, karşılaşma Kayseri ile Konya arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Konya galibiyeti, beraberlik, Konya galibiyeti, beraberlik, Konya galibiyeti ile sonuçlandı. Kayseri bir sonraki maçını deplasmanda Karagümrük ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Alanya mağlubiyeti, deplasmanda Trabzon mağlubiyeti, evinde Giresun galibiyeti, deplasmanda Galatasaray beraberliği, evinde Hatay galibiyeti ile geçti. Konya ise bir sonraki maçta deplasmanda Fenerbahçe karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Galatasaray galibiyeti, deplasmanda Alanya mağlubiyeti, deplasmanda Başakşehir mağlubiyeti, evinde Kasımpaşa beraberliği, deplasmanda Trabzon mağlubiyeti aldı. Kayseri evinde 9 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 10 galibiyet, 8 beraberlik, 10 mağlubiyet, Konya deplasmanda 5 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet, toplamda 15 galibiyet, 7 beraberlik, 6 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %29 Kayseri, %27 beraberlik, %45 Konya galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %52 Kayseri, %22 beraberlik, %26 Konya galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 2,50 Kayseri, 2,85 beraberlik, 2,18 Konya galibiyeti olarak açıkladı.
Bu oranlar geometrik analizle, %33 Kayseri galibiyeti, %29 beraberlik, %38 Konya galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Kayseri 1,4, Konya 1,4 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, beraberlik ya da Konya galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 6. karşılaşma saati Pazar 16, karşılaşma Adana Demir ile Sivas arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, beraberlik, Sivas galibiyeti, Sivas galibiyeti, beraberlik, beraberlik ile sonuçlandı. Adana Demir bir sonraki maçını evinde Başakşehir ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Malatya mağlubiyeti, evinde Antalya beraberliği, deplasmanda Gaziantep galibiyeti, evinde Beşiktaş beraberliği, deplasmanda Rize galibiyeti ile geçti. Sivas ise bir sonraki maçta evinde Altay karşısına çıkacak olup, son maçlarında, deplasmanda Antalya mağlubiyeti, evinde Beşiktaş mağlubiyeti, deplasmanda Karagümrük mağlubiyeti, evinde Malatya galibiyeti, deplasmanda Gaziantep mağlubiyeti aldı. Adana Demir evinde 6 galibiyet, 5 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 12 galibiyet, 9 beraberlik, 7 mağlubiyet, Sivas deplasmanda 4 galibiyet, 2 beraberlik, 8 mağlubiyet, toplamda 8 galibiyet, 10 beraberlik, 10 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %39 Adana Demir, %34 beraberlik, %27 Sivas galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %52 Adana Demir, %26 beraberlik, %22 Sivas galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,86 Adana Demir, 3,05 beraberlik, 2,95 Sivas galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %45 Adana Demir galibiyeti, %27 beraberlik, %28 Sivas galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Adana Demir 1,4, Sivas 1,0 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Adana Demir galibiyeti ya da beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 7. karşılaşma saati Pazar 16, karşılaşma Başakşehir ile Antalya arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Başakşehir galibiyeti, beraberlik, Başakşehir galibiyeti, Başakşehir galibiyeti, Başakşehir galibiyeti ile sonuçlandı. Başakşehir bir sonraki maçını deplasmanda Adana Demir ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Beşiktaş beraberliği, evinde Karagümrük mağlubiyeti, evinde Konya galibiyeti, deplasmanda Rize galibiyeti, evinde Gaziantep galibiyeti ile geçti. Antalya ise bir sonraki maçta evinde Giresun karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Sivas galibiyeti, deplasmanda Adana Demir beraberliği, deplasmanda Malatya galibiyeti, evinde Karagümrük galibiyeti, deplasmanda Beşiktaş beraberliği aldı.
Başakşehir evinde 9 galibiyet, 1 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 14 galibiyet, 5 beraberlik, 9 mağlubiyet, Antalya deplasmanda 2 galibiyet, 4 beraberlik, 8 mağlubiyet, toplamda 9 galibiyet, 8 beraberlik, 11 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %45 Başakşehir, %23 beraberlik, %32 Antalya galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %61 Başakşehir, %18 beraberlik, %21 Antalya galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,58 Başakşehir, 3,20 beraberlik, 3,85 Antalya galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %53 Başakşehir galibiyeti, %26 beraberlik, %22 Antalya galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Başakşehir 1,5, Antalya 0,9 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Başakşehir galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 8. karşılaşma saati Pazar 19, karşılaşma Alanya ile Fenerbahçe arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Alanya galibiyeti, beraberlik, Fenerbahçe galibiyeti, beraberlik, beraberlik ile sonuçlandı. Alanya bir sonraki maçını deplasmanda Göztepe ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Kayseri galibiyeti, evinde Konya galibiyeti, evinde Trabzon mağlubiyeti, deplasmanda Kasımpaşa beraberliği, evinde Galatasaray beraberliği ile geçti. Fenerbahçe ise bir sonraki maçta evinde Konya karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Trabzon beraberliği, deplasmanda Kasımpaşa galibiyeti, evinde Hatay galibiyeti, deplasmanda Giresun galibiyeti, evinde Başakşehir mağlubiyeti aldı. Alanya evinde 6 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 13 galibiyet, 7 beraberlik, 8 mağlubiyet, Fenerbahçe deplasmanda 6 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 13 galibiyet, 8 beraberlik, 7 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %36 Alanya, %27 beraberlik, %38 Fenerbahçe galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %36 Alanya, %29 beraberlik, %36 Fenerbahçe galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 2,47 Alanya, 2,95 beraberlik, 2,17 Fenerbahçe galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %34 Alanya galibiyeti, %28 beraberlik, %38 Fenerbahçe galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Alanya 1,6, Fenerbahçe 1,5 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, beraberlik ya da Fenerbahçe galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir.
Bültendeki 9. karşılaşma saati pazartesi 20, karşılaşma Galatasaray ile Beşiktaş arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Beşiktaş galibiyeti, Galatasaray galibiyeti, Beşiktaş galibiyeti, beraberlik, Beşiktaş galibiyeti ile sonuçlandı. Galatasaray bir sonraki maçını deplasmanda Gaziantep ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Konya mağlubiyeti, evinde Rize galibiyeti, deplasmanda Göztepe galibiyeti, evinde Kayseri beraberliği, deplasmanda Alanya beraberliği ile geçti. Beşiktaş ise bir sonraki maçta evinde Hatay karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Başakşehir beraberliği, deplasmanda Sivas galibiyeti, evinde Altay galibiyeti, deplasmanda Adana Demir beraberliği, evinde Antalya beraberliği aldı. Galatasaray evinde 6 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet, toplamda 9 galibiyet, 8 beraberlik, 11 mağlubiyet, Beşiktaş deplasmanda 3 galibiyet, 6 beraberlik, 5 mağlubiyet, toplamda 12 galibiyet, 9 beraberlik, 7 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %29 Galatasaray, %30 beraberlik, %41 Beşiktaş galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %39 Galatasaray, %32 beraberlik, %29 Beşiktaş galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 2,20 Galatasaray, 2,95 beraberlik, 2,44 Beşiktaş galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %38 Galatasaray galibiyeti, %28 beraberlik, %34 Beşiktaş galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Galatasaray 1,4 Beşiktaş 1,4 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Galatasaray galibiyeti ya da beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 10. karşılaşma saati pazartesi 20, karşılaşma Giresun ile Gaziantep arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, beraberlik, beraberlik, Gaziantep galibiyeti, Giresun galibiyeti, beraberlik ile sonuçlandı. Giresun bir sonraki maçını deplasmanda Antalya ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Rize galibiyeti, evinde Göztepe galibiyeti, deplasmanda Kayseri mağlubiyeti, evinde Fenerbahçe mağlubiyeti, deplasmanda Konya mağlubiyeti ile geçti. Gaziantep ise bir sonraki maçta evinde Galatasaray karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Hatay beraberliği, deplasmanda Altay mağlubiyeti, evinde Malatya beraberliği, evinde Adana Demir mağlubiyeti, deplasmanda Başakşehir mağlubiyeti aldı. Giresun evinde 5 galibiyet, 2 beraberlik, 7 mağlubiyet, toplamda 9 galibiyet, 5 beraberlik, 14 mağlubiyet, Gaziantep deplasmanda 1 galibiyet, 3 beraberlik, 10 mağlubiyet, toplamda 10 galibiyet, 7 beraberlik, 11 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %36 Giresun, %21 beraberlik, %43 Gaziantep galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %54 Giresun, %18 beraberlik, %29 Gaziantep galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 2,11 Giresun, 2,95 beraberlik, 2,55 Gaziantep galibiyeti olarak açıkladı.
Bu oranlar geometrik analizle, %39 Giresun galibiyeti, %28 beraberlik, %33 Gaziantep galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Giresun 1,3, Gaziantep 1,1 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Giresun galibiyeti ya da beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 11. karşılaşma saati Cumartesi 20.30, karşılaşma Manchester United ile Tottenham arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Manchester United galibiyeti, Manchester United galibiyeti, Tottenham galibiyeti, beraberlik, Manchester United galibiyeti ile sonuçlandı. Manchester United bir sonraki maçını deplasmanda Liverpool ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Manchester City mağlubiyeti, evinde Watford beraberliği, deplasmanda Leeds galibiyeti, evinde Brighton galibiyeti, evinde Southampton beraberliği ile geçti. Tottenham ise bir sonraki maçta deplasmanda Brighton karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Everton galibiyeti, deplasmanda Leeds galibiyeti, deplasmanda Burnley mağlubiyeti, deplasmanda Manchester City galibiyeti, evinde Wolverhampton mağlubiyeti aldı. Manchester United evinde 7 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 13 galibiyet, 8 beraberlik, 7 mağlubiyet, Tottenham deplasmanda 6 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyet, toplamda 14 galibiyet, 3 beraberlik, 9 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %41 Manchester United, %20 beraberlik, %39 Tottenham galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %44 Manchester United, %19 beraberlik, %37 Tottenham galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,72 Manchester United 3,20 beraberlik, 3,20 Tottenham galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %48 Manchester United galibiyeti, %26 beraberlik, %26 Tottenham galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Manchester United 1,4 Tottenham 1,4 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile, karşılaşmanın, Manchester United galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 12. karşılaşma saati Pazar 19.30, karşılaşma Arsenal ile Leicester arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, Arsenal galibiyeti, Arsenal galibiyeti, Leicester galibiyeti, Arsenal galibiyeti, beraberlik ile sonuçlandı. Arsenal bir sonraki maçını evinde Liverpool ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Watford galibiyeti, evinde Wolverhampton galibiyeti, evinde Brentford galibiyeti, deplasmanda Wolverhampton galibiyeti, evinde Burnley beraberliği ile geçti. Leicester ise bir sonraki maçta evinde Brentford karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Leeds galibiyeti, deplasmanda Burnley galibiyeti, deplasmanda Wolverhampton mağlubiyeti, evinde West Ham beraberliği, deplasmanda Liverpool mağlubiyeti aldı.
Arsenal evinde 9 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet, toplamda 15 galibiyet, 3 beraberlik, 7 mağlubiyet, Leicester deplasmanda 3 galibiyet, 3 beraberlik, 6 mağlubiyet, toplamda 9 galibiyet, 6 beraberlik, 10 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %50 Arsenal %18 beraberlik, %32 Leicester galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %60 Arsenal %20 beraberlik, %20 Leicester galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,36 Arsenal 3,80 beraberlik, 4,80 Leicester galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %61 Arsenal galibiyeti, %22 beraberlik, %17 Leicester galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Arsenal 1,8, Leicester 1,3 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Arsenal galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 13. karşılaşma saati Pazar 18.15, karşılaşma Real Betis ile Athletic Bilbao arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla Athletic Bilbao galibiyeti, beraberlik, beraberlik, Athletic Bilbao galibiyeti, Athletic Bilbao galibiyeti ile sonuçlandı. Real Betis bir sonraki maçını deplasmanda Celta Vigo ile oynayacak olup, son maçlarını, evinde Atletico Madrid mağlubiyeti, deplasmanda Sevilla mağlubiyeti, evinde Mallorca galibiyeti, deplasmanda Levante galibiyeti, evinde Villarreal mağlubiyeti ile geçti. Athletic Bilbao ise bir sonraki maçta evinde Getafe karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Levante galibiyeti, deplasmanda Barcelona mağlubiyeti, evinde Real Sociedad galibiyeti, deplasmanda Mallorca mağlubiyeti, evinde Espanyol galibiyeti aldı. Real Betis evinde 7 galibiyet, 2 beraberlik, 5 mağlubiyet, toplamda 14 galibiyet, 4 beraberlik, 9 mağlubiyet, Athletic Bilbao deplasmanda 3 galibiyet, 8 beraberlik, 3 mağlubiyet, toplamda 10 galibiyet, 10 beraberlik, 7 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %39 Real Betis %26 beraberlik, %35 Athletic Bilbao galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %36 Real Betis %36 beraberlik, %29 Athletic Bilbao galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,84 Real Betis 2,95 beraberlik, 3,05 Athletic Bilbao galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %45 Real Betis galibiyeti, %28 beraberlik, %27 Athletic Bilbao galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Real Betis 1,4, Athletic Bilbao 1,1 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Real Betis galibiyeti ya da beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir.
Bültendeki 14. karşılaşma saati Pazar 17.30, karşılaşma Leverkusen ile Köln arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, beraberlik, Leverkusen galibiyeti, Leverkusen galibiyeti, Leverkusen galibiyeti, Köln galibiyeti ile sonuçlandı. Leverkusen bir sonraki maçını deplasmanda Wolfsburg ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Bayern Münih beraberliği, evinde Bielefeld galibiyeti, deplasmanda Mainz mağlubiyeti, evinde Stuttgart galibiyeti, deplasmanda Dortmund galibiyeti ile geçti. Köln ise bir sonraki maçta evinde Dortmund karşısına çıkacak olup, son maçlarında, deplasmanda Hoffenheim mağlubiyeti, deplasmanda Fürth beraberliği, evinde Frankfurt galibiyeti, deplasmanda Leipzig mağlubiyeti, evinde Freiburg galibiyeti aldı. Leverkusen evinde 7 galibiyet, 2 beraberlik, 3 mağlubiyet, toplamda 13 galibiyet, 6 beraberlik, 6 mağlubiyet, Köln deplasmanda 2 galibiyet, 6 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 9 galibiyet, 9 beraberlik, 7 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %40 Leverkusen %30 beraberlik, %30 Köln galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %46 Leverkusen %33 beraberlik, %21 Köln galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 1,44 Leverkusen 3,75 beraberlik, 4,10 Köln galibiyeti olarak açıkladı. Bu oranlar geometrik analizle, %58 Leverkusen galibiyeti, %22 beraberlik, %20 Köln galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Leverkusen 2,2, Köln 1,5 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, Leverkusen galibiyeti ya da beraberlik olarak sonuçlanması beklenmektedir. Bültendeki 15. karşılaşma saati Pazar 17, karşılaşma Verona ile Napoli arasında. İki takım arasındaki karşılaşmalar, son maçtan başlayarak, sırasıyla, beraberlik, beraberlik, Verona galibiyeti, Napoli galibiyeti, Napoli galibiyeti ile sonuçlandı. Verona bir sonraki maçını deplasmanda Empoli ile oynayacak olup, son maçlarını, deplasmanda Fiorentina beraberliği, evinde Venezia galibiyeti, deplasmanda Roma beraberliği, evinde Udinese galibiyeti, deplasmanda Juventus mağlubiyeti ile geçti. Napoli ise bir sonraki maçta evinde Udine karşısına çıkacak olup, son maçlarında, evinde Milan mağlubiyeti, deplasmanda Lazio galibiyeti, deplasmanda Cagliari beraberliği, evinde Inter beraberliği, deplasmanda Venezia galibiyeti aldı. Verona evinde 8 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyet, toplamda 11 galibiyet, 8 beraberlik, 9 mağlubiyet, Napoli deplasmanda 9 galibiyet, 4 beraberlik, 1 mağlubiyet, toplamda 17 galibiyet, 6 beraberlik, 5 mağlubiyet performansa sahip. Genel performansa göre yapılan aritmetik analiz sonucu, %29 Verona %25 beraberlik, %46 Napoli galibiyeti olurken, saha dikkate alındığında, %32 Verona %21 beraberlik, %46 Napoli galibiyeti olarak bulunmaktadır. İddaa Risk Merkezi, açılış oranlarını 3,05 Verona 3,05 beraberlik, 1,80 Napoli galibiyeti olarak açıkladı.
Bu oranlar geometrik analizle, %27 Verona galibiyeti, %27 beraberlik, %46 Napoli galibiyeti olarak hesaplandı. Yapılan gol analizi sonucu ise, Verona 1,4, Napoli 1,6 goldür. Tüm bu veriler dikkate alınarak yapılan detaylı hesaplamalar ile karşılaşmanın, beraberlik ya da Napoli galibiyeti olarak sonuçlanması beklenmektedir.